Babatorik.
Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi ikinci tur rövanş mücadelesinde Nou Camp Stadında Barcelona Arsenal'i konuk edecek. Bildiğiniz gibi ilk maçı Londra'daki Emirates Stadı'ndaki ilk karşılaşmayı Arsenal 1-0 geriye düşmesine rağmen Van Persie ve Arshavin'in attığı gollerle 2-1 kazanmayı başarmışlardı. Bu iki takım geçen sene de çeyrek finalde karşı karşıya gelmişlerdi. Nou Camp Stadı'ndaki rövanş maçını Messi'nin yıldızlaştığı maçta Barcelona 4-1 kazanmıştı, Arsenal'i elemişlerdi. Bu maçta da aslında baktığımızda ilk maçı Arsenal kazanmış olsa da tura yakın tarafın Barcelona olduğunu ben düşünüyorum. Birbirine benzer oyun yapısına sahip iki takımı seyredeceğiz. İki takım da daha çok topa hakim olmayı, topa hükmetmeyi seven, bol pas yapan, bu paslarla rakibi yorduktan sonra defansın arkasına ve araya attıkları dikine paslarla gole gitmeyi seven takımlar. Arsenal tarafında onlar hafta sonunda Premier Lig'de Sunderland'le 0-0 berabere kaldılar. Barcelona ise kendi sahasında çok fazla kendini yormadan 1-0'la Zaragoza'yı geçmeyi başardı. Arsenal takımda iki önemli sakat var. Biri Van Persie, diğeri de Walcott. Bence burada Van Persie değil Walcott'un yokluğu daha büyük bir kayıp. Çünkü Arsenal Barcelona'nın daha fazla atak yapacağını göz önünde bulundurursak karşılaşmada kontrataktan önemli pozisyonlar bulabilir Arsenal ve en önemli kontratak silahları da Walcott. Walcott sahada olmayacak, önemli bir eksik. Ben taraf bahsi olarak Barcelona'yı galibiyeti daha yakın görüyorum. Turu geçmek için gerekli skoru alabileceklerdir ama karşılarındaki takım da çok yabana atılacak bir takım değil Arsenal. Handikaplı bir Barcelona galibiyeti beklemiyorum. Tek farklı da olsa Barcelona maçı kazanıp turu atlayan taraf olacaktır. Alt üst bahsi olarak maç kitlenebilir, alt da olabilir ama erken gelecek gol ya da gollerle üste de taşınabilir. Alt üst tercih olarak benim ön plana çıkardığım bir tercih yok ama taraf bahsi olarak ben Barcelona'yı daha şanslı görüyorum.
Babatorik.